Yıl 1523, yer, Adriyatik kıyılarındaki küçük bir kale şehri. Osmanlı akıncıları ile Venedik muhafızları haftalardır birbirine bakıyor ama tek bir ok bile atılmamış. Neden mi? Çünkü iki tarafın da erzakı var ama moral sıfır. Üstelik hava o kadar sıcak ki savaşacak hal yok. Tam bu sırada Osmanlı tarafındaki Bey Alaaddin'in aklına çılgınca bir fikir gelir. Madem savaşmıyoruz, bari oynayalım. Hem de kılıç yerine top ile. Yanlarında getirdikleri deri toptan bir tane şişirirler ve Venediklilere bir elçi yollarlar. Kale kapınızı açın, savaş değil maç yapacağız. Kaybeden teslim olur. Venedikliler önce gülüp dalga geçer ama sonra kabul eder. Ve ertesi gün kale önünde tarihin ilk diplomatik futbol maçı başlar. Kale kapıları açılır, hendek köprüyle kapatılır. Osmanlı akıncıları kırmızı sarıklarla, Venedik askerleri beyaz gömleklerle sahaya çıkar. Kaleler, biri kale kapısı, diğeri büyük bir fıçının içi. Maç başlar. Osmanlı tarafında fırtına ayağı her topu kapıp fırtına gibi koşuyor. Venedikliler ise iri yarı ama yavaş. İlk yarı 3-0 Osmanlı önde. İkinci yarıda sıcak hava iyice bastırıyor, Venedikliler yoruluyor. Son dakikalarda Bey topu kapıp öyle bir şut çekiyor ki top kale direği yerine muhafız kulesine çarpıyor ve kuledeki Venedik bayrağı yere düşüyor. Kalede bayrak düşünce moral sıfır. Kaptanları gülerek "Tamam, tamam, maçı da kaleyi de kazandınız" der. Böylece tek bir kılıç bile çekilmeden Osmanlı, futbol sayesinde kaleyi alır. Efsaneye göre bu olaydan sonra Osmanlı ordusunda moral yüksekliği için bazen savaş öncesi top oyunu yapılırmış. Tarih kitaplarında geçmese de halk arasında hala topla alınan kale olarak anlatılır.